Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Güldürme. Uzun zamandır yoktum. Bu açıklamayı yapmak istemiyorum ama yapacağım. Üzgünüm. Bir iki senedir falan video çekemiyordum kanalımda. Çünkü telefonum bozulmuştu ve geçici olarak bir telefon kullanıyordum. O telefonun da hafızası yeterli olmadığı için videolarıma ara vermek zorunda kaldım. Yaklaşık 6-7 aydır yeni bir telefon aldığım halde sırf tembellik olsun diye video çekmiyordum. Şu an başlamış bulunuyorum ve video konseptimizde utanç verici hikayeler okuyacağız. Yani Wattpad'de yayınlanmış kötü hikayeleri okuyacağız diyebiliriz. Yani okurken bizim yazar yerine utandığımız, <laughs> mantıksız, anlamsız ve hiçbir duygu uyandırmayan, utanç dışında tabii ki, o tür hikayeleri anlatma ve okuma kararı aldım. Yani bir nevi eleştiri de diyebiliriz. Buna benzer bir şey de olabilir yani. Evet, yine bir cringe hikaye buldum. Daha doğrusu gerçekten bu hikaye hakkında ne diyebileceğimi hiç bilmiyorum. Yorumu size bırakıyorum. <laughs> Evet, her klişe hikaye gibi bu da merhaba ben bilmem kim tarzı kendini tanıtan bir ifadeyle başlamış hikaye. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Merhaba, benim adım Selin. 16 yaşında fakir bir ailenin kızıyım. Yani bizim için sakıncası yok. Bunu bizimle paylaşman gerekmezdi ama teşekkürler Selin. Fakir bir ailenin kızıyım ama aslında zenginiz. İlginçleşmeye başladı. Hem fakir hem zengin nasıl oluyorsunuz? O ayrı bir mesele. Fakir bir ailenin kızıyım. Aslında zenginiz ama ne annem ne de babam çalışıyor. Bu para nereden geliyor anlamadım. Her neyse, babam ben 4 yaşında vefat etti ve annem ikinci eşiyle evlendi. Murat'la. Tam bir pislik ama anneme çok değer veriyorum ve onun üzülmemesi için ona kızamıyorum. Size yemin ederim ki bu okuduğum yere kadar hiçbir şekilde bir cümle sonlanmadı, nokta konulmadı, cümleye yani nokta konulmadığı için dolayısıyla cümleye büyük harfle de başlanmadı. <laughs> Yani hiçbir şekilde hiçbir kurala uyulmadığı gibi bu 4 yaşında da Y büyük harfle yazılmış, ikinci eşindeki E büyük harfle yazılmış. Yani hiçbir şekilde bir düzenlemeye girmediği çok açık ve net. Hiçbir şekilde noktalama kullanılmamış. En sonunda da 3 noktayla bitirmiş cümleyi. Sabah yine alarmın sesiyle uyandım. Sinir bozulucuydu. <laughs> Saate baktığımda 6:45'ti. Duş aldıktan sonra annemin sesini duydum. Tabii ki zaten alarmsız Olmaz yani. Hikayeler, bu tür hikayeler hep alarmla başlar ve lanet olası alarm çalmazsa hikaye başlamaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Annem, kızım hadi aşağı gel artık, kahvaltı hazır. Ben tamam anne. Hemen hafif bir makyaj yapıp üstüme kıyafetlerimi giydim. Saçımı da yaptıktan sonra artık hazırdım. Aşağı indim, kahvaltımı yaptım. Anne ben çıkıyorum, geç kalacağım. Tamam ama erken gel. Tamam. Muhabbet bu. Okula gelmiştim ama bugün nedense Sena gelmemişti. Anlaşılan bugün tek takılacağım. Sena benim kankam di ve şu an adımın Sena olduğundan tiksindim. Gerçekten bunu yaşattı bize. En derinlerimize kadar yaşattı bunu. Eve gelmiş falan filan. Annem, kızım gel de sana bir şey anlatayım. <laughs> Tamam. Yanlarına oturdum. Bak kızım, ben hep senin mutlu olmanı istedim. Sen hep başarılı, akıllı, güzel bir kızdın ve inan bana. Cümlesini tamamlayamadan kızın lanet pis köpek olarak <laughs> tanımladı. Kısaca tanımladı ve babası giriyor araya, Murat. Yeter be, amma uzattın, evleniyorsun, kalk hazırlan, eşyaların odanda. Ne oluyordu? Hayal miydi bu? Senin hayalin bu yöndeyse biz tabii bir şey diyemeyeceğiz. Ne evlenmesi ya, siz ne dediğinizin farkında mısınız? Ben daha 16 yaşındayım, evlenmiyorum. Murat, evleniyorsun hem de 2 saat sonra. Ben, anne ne oluyor bir şey yap. Annem, yapamam kızım, bu ev, araba, eşyalar hepsi evleneceğin adamın babasına ait. Ve biz bir anlaşma yaptık. O bize bakacak ki biz de onlara. Sen büyüyünce oğullarıyla evlen. Ben yeter atık be, hepinizden <laughs> nefret ediyorum. Ne yapacaktım? Nereye kaçacaktım? Satılmış mıydım? Hem de annem tarafından. Hemen odama çıktım. Ağlamaya başladım. Annem odaya gelmişti. Şimdi bu konu hakkında söyleyeceğim çok şey var aslında. Birincisi, bu hikaye kaldırılmış. Yani ben sadece birkaç sayfasına ulaşabildim ne yazık ki. Yazar da yaptığı hatanın artık farkına mı vardı? Ne oldu tam olarak bilemiyorum. Ama o yüzden hikayenin tamamını okuyamadım. Öyle bir fırsatım olmadı. Ama anladığım kadarıyla kızı zorla evlendiriyorlar falan filan yani. Bunu hepiniz de anlamışsınızdır zaten de. Anlayamadığım kısmına gelelim. <laughs> Zengin bir adamsınız. Ve oğlunuzu gecekondudan seçtiğiniz bir kızla evlendireceksiniz ve bunun için yatırım yapıyorsunuz. İyi de neden bu kız? Neden bu kızın ailesi? Yani eğer sonradan çok büyük bir sürpriz çıkmayacaksa ben bunu çok fena takıldım yani. Ayrıca çok büyük bir sürpriz çıkacaksa bile ben şunu düşünüyorum ilk etapta.
Varlıklı bir adamsın, zengin bir adamsın ve hani dolayısıyla oğlunu da kendi kulvarında yüksek sosyeteden biriyle evlendirmen gerekiyor. Yani öyle birini seçmen gerekiyor. Hani neden böyle bir seçim yaptığını anlayabilmiş değilim. Ve bunun için neden bu kadar yatırım yaptığına dair de en ufak bir fikrim yok. Yani bu çok mantıksız ve saçma ve cringe olmuş. Sınıfa girdim ve ne göreyim, o çocuk buradaydı. Hem de benim sıramda oturuyordu. Ben ne işim var burada? X, artık ben de buradayım. Sen onu boş ver de nasıl daha seksi olunur onu bir araştır. Çünkü böyle birini kabul edemem dedi ve beni süzdü. Sinirimden oturduğum yerime sapıkla yan yanayım. Allah'ım beni kurtar. <laughs> Öncelikle sevgili X. <laughs> Kızı zaten seninle zorla evlendiriyorlar. Kız ayrı bir kezban. O ayrı bir mesele zaten de. Nasıl seksi olunur öğrenmezsen seni almam moduna girmeni gerektirecek bir durum yok. Yani kız zaten seni istemiyor. Yani gerçi istemem, yani cebime koy modunda takılıyor ama bilemeyeceğim. Onu da siz aranızda halledersiniz artık. Ve ders başlar. Matematikten hep nefret ettim ama mecbur bunları çözecektim. Zaten bayağı aksattım. Gerçekten anlamadım. İlk defa bir işlemi yapamadım. X yapamadın değil mi? Ben evet dememle kitabı elimden aldı ve soruları çözmeye başladı. Tanrım, sapıktı ama çok yakışıklıydı. <laughs> Bir sapıkta dikkat etmeniz gereken kriterleri sunuyorum sizlere arkadaşlar. 1. Yakışıklı olması. Eğer sapığınız yakışıklıysa sapık olmasının hiçbir önemi yoktur. Neyse ki zil çaldı. Yanımdakine döndüm ve ben Selin, senin adın ne? X, bugün anlarsın. Ben neden bugün gülüyordunuz? Yanlış bir şey mi yaptım? X, daha yapmadın ama yakında falan filan. Evet. Sanırım bu X Berk çıkıyor. Yani zorla evlendirilecek olan adam. Çocuk. Aynı sınıfta olduklarına göre 16 yaşında oldukları açık ve net ve zengin bir adam 16 yaşındaki oğlunu neden evlendirir ve 16 yaşındaki bir kız zorla neden evlendirilir diye soramıyorum. Çünkü zaten bu <laughs> yaygın bir şey. Bu ne rezillik, bu ne kepazelik, bu ne saçmalık, bu ne utanç vericilik yani. Ve muhtemelen kız Berk'in yanında başka bir kız görüyor ve bu kız kim falan tarzında bir soruları oluyor sanırım. Berk sana ne diyor bu kıza? Ben senin yalandan da olsa karınım. Bunu sormaya hakkım var Berk. Berk, sen benim hiçbir şeyim değilsin. Sen kendini parayla satan değil. Saten bir fahişesin. Benim fahişem. O yüzden sus ve bir daha bana karışma. Bir daha asla bana karışma.
Devam ediyorum. Kulağımda çınlama sesleri geldi ve ne yapacağımı bilemeden tokat attım. Ağlamaya başladım. Yukarı odaya kaçtım. Çok sinirlenmiş olacak ki peşimden geliyordu. Kapıyı kilitledim. Neden böyle bir hayatım vardı? Neden herkes benden nefret ediyordu hala? Kapıya vuruyordu. Ben de kuvvetin içine girdim. Oo! <laughs> Küvetmiş o ama kuvvet yazmış. Kuvvetin içine girmiş. Evet. Ben de kuvvetin içine girip ağlamaya devam ettim. En sonunda gitmişti. Ben de ders çalışmaya karar verdim. Yaklaşık 2 saat oldu ve aşağıdan gülme sesleri geliyordu. Ben de aşağı bakmaya indim ve Berk'i gördüm. Yanına gittim ve ondan özür diledim. Beni takmadı. Elinde 2 tane viski bardağıyla yanımdan uzaklaştı. Tam o sırada mutfaktan biri geldi. Ne oluyordu burada? Öncelikle sen niye özür diliyorsun kızım? Berk sana hakaret etti, fahişe dedi, bir sürü yani iğrenç kelimeler sarf etti ve sen ona tokat attığın için özür diliyorsun. <laughs> Ay ruh sağlığımı koruyamıyorum, çok affedersiniz. Evet. Kız diyor ki ne oluyordu burada? Başka bir kızla basıyor kocasını. Ben Berk bu kim? Berk sözlerine dikkat et. Onun adı Berk'cim. <laughs> Ani bir gerilme istiyorsan sadece Berk bu kim diye sordu. Yani gerilmene gerek yok. Sözlerine dikkat et demeni gerektirecek bir durum da yok. Yani bu ne kroluk ne hanzoluk bu ne? Kız gene kendini bir yerlere atıyor üzüntüden. Suyu açtım. Banyo yaptıktan sonra bile ağlıyordum. Göz pınarlarının şu an kuruması lazım Selin. <laughs> Nasıl bu kadar gözyaşı bulabiliyorsun anlamadım. Ağlıyordum, yatağa yattım ve uyumaya karar verdim. Uyandığımda saat gecenin 3'üydü. Mutfağa gittim ve su içtikten sonra geri yatağa yattım. Berk evde yoktu. Fırsat bu fırsat gittim ve o güzel gecelikleri denemeye başladım. Evet arkadaşlar, zorla evlendirilmişsinizdir ve hayatınızda, evliliğinizde bitmek bilmeyen sorunlar vardır ve siz bu sorunları nasıl çözersiniz? 1. Bu sorunlar üzerinde beyin fırtınası yapıp bu olaydan nasıl kurtulabileceğimi düşünürüm. 2. <clears throat> A diye mi başladım yoksa 1 diye mi başladım? <laughs> Tamam. A. Bu konu üzerinde bir beyin fırtınası yapar ve bu olaydan nasıl kurtulacağımı düşünürüm. B. Bana sayısız hakaretler yağdıran kocama boşanma davası açarım. C. Yeni aldığım değişik gecelikleri <laughs> deneyerek olayı çözmeye çalışırım. Evet, gerçekten kesinlikle çok kriz yönetimi çok iyi bir kız. Gerçekten tebrik ediyorum kendisine. Sorunlar bence böyle çözülmeli. Kesinlikle böyle çözülmeli, tamam mı? Sen başbakan falan olmasın. Ülkemizin sorunlarını da böyle çözebileceğine çok eminim şu an Selin'ciğim. Evet, devam ediyoruz.
En sonunda yine uykum geldi. Yatağa biraz uzandım derken kapı çaldı. Kalktım. Üstüme apar topar bir şeyler giydim. Kapıyı açtım ve karşımda bir adet Berk. Oo, çok içmişti. Oo yazmış orada. Berk yukarı çık geliyorum. Ben tamam. Yukarı çıktım ve yatağa attım kendimi. O sırada Berk T geldi. T. Berk soyun. Ben saçmalama. Berk sen benim fahişemsin ve ben ne istersem o olur. Bir şey diyeceğim. İkinci bir önermeyle geliyorum. İkinci bir soruyla geliyorum. Zorla evlendirildiğiniz adam size sürekli hakaretler yağdırıp sen benim fahişemsin, soyun falan derse siz ne tepki verirsiniz? A. Ağzına sıçarım. B. Kafasını <laughs> asfalta sürtüp çıkan elektriği Enerjisa'ya bağışlarım. C. Baş karakterimizin de yaptığı gibi olayı gayet sakin karşılayarak sen fazla kaçırmışsın, gel sana acı bir kahve yapayım derim. Seçim sizin. Baş karakterimiz de zaten böyle yapıyor. Söylediğim üzere. Zaten sarhoştu. O yüzden dediğimi yaptı ve salondaki koltuğa oturdu. Ben de mutfağa gittim. Kahveyi yapıp önüne getirdim. Yavaşça alnını okşadım. Bir yandan da kahveyi içirdim. Ardından suyunu falan vermiş de ben şimdi <laughs> aklıma mukayyet olamıyorum. Çünkü şu sebepten dolayı sürekli sana hakaret ediyor ve sana kötü davranıyor, seni göz göre göre aldatıyor, senin gururunu, onurunu ayakları altına alıyor, bundan çekinmiyor ve sen onun alnını okşuyorsun, onu teselli ediyorsun. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Gerçekten. Kahveyi yapıp önüne getirdim. Kahveyi içirdim, ardından suyunu verince yatağa kadar taşıdım. Onu zaten direkt uyudu. Direkt yazmış. Ben de yanına kıvrılmış yattım. Berk'in ağzından. Sabah kalktım, iyi bir duş aldıktan sonra kahvaltıya indim ve Merve'yi aradım. Berk, alo sevgilim nasılsın? Merve, iyiyim sen? İyiyim yazmış. İyiyim. İyiyim değil yani, iyiyim. Berk, ben de iyiyim de sen dün olanları hatırlıyor musun? Merve, yo hatırlamıyorum. Neden? Berk, ben de hatırlamıyorum ondan. Berk arkadaşımız hayata çift dikiş yaşıyor arkadaşlar. Babasının zorla evlendirdiği kız yetmiyor tabii ki, yetmez. Bir de metresi, sevgilisi falan var. Şaşırmadım. Bir adım geriye gittikçe o iki adım yaklaşıyordu. En sonunda odaya kaçtım. Lanet olsun, anahtar yok. İçeri girdi ve saçımdan öyle bir tuttu ki sessizce inledim. Kaçacak yerim kalmamıştı. Git iste Diyemeden dudağıma yapıştı. Ben onu ittikçe bana daha da yakınlaşıyordu. Üstümdekileri yırtmaya başladı. Bu nasıl bir fantezi? Allah'ım, şu an resmen bana zorla sahip oluyordu. Günaydın. <laughs> Selin, bana tecavüz mü edeceksin? Berk, sen benim karım değil misin? İstediğimi yaparım. Berk, yapamazsın. <laughs> Evli de olsan rızası olmadan onunla birlikte olamazsın. Zaten bunu söylememe gerek var mı? Ya bunu söylememe gerek olduğuna inanamıyorum şu an. <laughs> Gerçekten. Selin, sen git de Merve'nin koynuna. <laughs> Selin, Berk sana tecavüz etmeye çalışıyor. Seni aşağılıyor, seni mahvediyor, seni az önce söylediklerimi tekrar etmek istemiyorum ve sen hala sanki sevgilin Instagram'dan başkasını likelamış gibi trip atıyorsun. <laughs> Gerçekten yorum yapamayacağım. <laughs> Çünkü ruh halim şu an hiç iyi değil. Kafayı sıyıracağım. Bu hikaye şu anki moralimden daha kötü. Evet, devam edebiliriz. Tekrar dudağıma yapıştı. Berk sadece kendini bana bırak demesiyle bağırdım. Sonrası karanlık. Yazar not düşmüş. Evet, nasıl buldunuz hikayeyi? Tatlım, hikayeyi bulamadım. Uzun oldu ama ilk bölümde vote atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Tatlım, görüşmemek üzere. Mümkünse hiç görüşmeyelim. Tamam mı? Yani bu hikayeyi kaldırmışsın. En doğru seçim bu. Gerçekten dayanamadım. <laughs> Yani sadece birkaç sayfaydı ama okumaya dayanamadım. Gerçekten dayanamadım. Bu kadar cringe bir hikaye ben bilmiyorum. <laughs> Okumadım. Daha da karşıma çıkar mı bilmiyorum. Ben ilk başta şey zannediyordum. İnsanlar böyle bir iki tane hikayeyi okuyor ve tüm hikayelerin böyle olduğunu zannediyor. Ama asla öyle değilmiş arkadaşlar. Kesinlikle insanlar son derece haklı. Ben şey zannediyordum. Cem Yılmaz'ın fıkrasında olduğu gibi hani bir Karadeniz'e gidiyor ve tuhaf olaylar yaşanıyor bir iki kişi tarafından. Adam diyor ki hani belki o kişiler tamamıyla aynı kişidir. Yani ayrı ayrı kişiler böyle tuhaf davranmıyordur da Karadeniz'de. Aynı kişidir. Aynı kişiyle biz karşılaşıyoruzdur ve biz abartıyoruzdur diye düşünüyorum. <laughs> Ama gerçekten bir şey değil mi? Bu okuduğum hikayelerin en utanç vericisiydi. Kadın gururunu bu kadar ayaklar altına alan bir hikaye zaten okumamıştım. Kesinlikle kaldırması çok doğru bir seçenek olmuş. Kaldırdığı için çok üstüne yüklenmeyeceğim. Kendisi de bu hatanın farkına varmış olacak ki kaldırmış. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.